Selam millet. Bugün sizlerle yepyeni bir şampuan reklamıyla beraberiz. Bugün Hacı Şakir'in reklamını yapıyoruz. Neyse şaka bir yana. Bugün zamanda geriye gidiyoruz. Hem de 3 yıl geriye. Evet, yanlış duymadınız. Çünkü Clash of Efsane klanındayız. Bu klanın özelliği ne biliyor musunuz? Klan sayfasına tıkladım ve herkes AFK. Klanda tamı tamına 19 kişi var ve hepsi ama hepsi AFK. Şunların da ligleri olduğuna bakmayın. Hepsi en az 2 sene önce bırakmışlar oyunu. Arkadaşlar bombaya hazır olun. Geliyorum sohbet kısmına ve daha önce hiç görmediğim bir şey, klana girdiğim anda bana bunu söyledi. Şu ablamız çıktı işte, burası çok sessiz, yeni bir klan bulmaya ne dersin diye bu da bu seçeneği koymuş oraya. Bunu ilk defa gördüm. Eminim siz de ilk defa görmüşsünüzdür. Bundan önce arkadaşlar bu klanı ilk bulduğumda 69 gün önce, gördüğünüz gibi 69 gün önce gelmişim bu klana ve tekrardan çıkmışım. Ve benden sonra bir kişi daha gelmiş 40 gün önce ve çıkmış. Arkadaşlar en son atılan mesaja geldiğim zaman 773 gün önce atılmış. En son mesaj, o da Devrim 25 adlı bir şahıs klandan çıkmış. Ondan sonra birçok kişi neyse. Ondan sonra birçok kişi klana katılmış ve çıkmış. Ama kimse kalmamış. Ve klan ölü bir klan olmaya terk edilmiş. Evet, çok ürkütücü değil mi? Sizden önce baktım ve bu klana şu anda bu oyunu bırakıp da yani 773 gündür klanda olmayıp hala devam eden sadece Umut arkadaşımızı gördüm ve profiline tıkladığım zaman karşımda Max bir köy görüyorum. Neden konuşmaktan acizim? Belki de kitap okumadığım içindir. Evet, kitap okuyun. Kitap okuyun, evet. Arkadaşlar köyü ziyaret et dediğimde 218 level bir köy ve Max oğlu Max. 70 level kraliçe. Kraliçe 70 son mu bu arada? Yuh, güncelleme geldiğinde seviye gelmiş. Haberim yok. Clash of Clans'ta bu arada daha yeni yükledim. Yani silmiştim, bir aydır falan oynamıyorum. Asıl hesabımı yeğenime verdim, o oynuyordu. Mesela şuradan bakabilirsiniz. Mesajı gelme lütfen. Asıl hesabım şu arkadaşlar. Arkadaşlar demeyeceğim arkadaşlar. Evet bu. Mami Çelik. Yani bu hesabımın adı da Mami Çelik ama asıl hesabım bu. Belediye bir 11 bir köy. Neyse. Arkadaşlar bu köyde veya Clash of Clans videosu çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Geliyorum arkadaşlar. Video çok kısa olmasın diye biraz uzatacağım ama sizi de sıkmayacağım, merak etmeyin. En son atılan isteğe geliyorum ve 755 gün önce atılmış. 755 gün önce istek atılmış. Yani ölü bir köy. Hayatınızda ilk defa görmüşsünüzdür. Öyle tahmin ediyorum. Böyle bir klan yani görmemişsinizdir. Bu arada liderler de sürekli değişmiş. Yani ileride mesela nerede vardı? Ha, Erdem mesela otomatik olarak terfi ettirilmiş lider olarak. Yani kendisi aktif olduğu için, lider aktif olmadığı için otomatik olarak terfi ettirilmiş. Mehmet diye birisi 479 gün önce istek atmış, hala boş. Kimse doldurmamış yani. Girenler çıkmış, çıkanlar girmiş. Bu aktif olmamış, oyunu bırakmış. Bu arada buradaki herkes ama herkes oyunu bırakmış. Yani en uçtan tutun da en alta kadar hepsi oyunu bırakmış. Sadece Umut denilen arkadaş. Sanırım bir kişi daha vardı ama şimdi onu aramayayım 2 saat. Unuttum onu da. Evet arkadaşlar, klanımız bu şekilde. 750 kaçtı? 773 gündür girilmeyen bir klandayız şu an. Eğer siz de klana gelip bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Klanın adı Clash of Efsane. Klandan ayrılıp yazabilirim mesela, şuraya yazayım. Dostlarım şu anda yazdım ve ara tuşuna bastığım zaman en baştan ikinci sırada zaten çıkıyor. 3 level bir klan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar deme lütfen, deme arkadaşlar. 18 savaş kazanmış falan. Böyle bir klan işte arkadaşlar. Arkadaşlar demeyeceğim. Hayır. Neyse. Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biraz kısa oldu. Ama ne yapalım işte, video böyle, bu kadar fazla çıkmıyor yani. Ben YouTuber'lar gibi, gerçi YouTuber değilim de, yani 2 saat uzatıp oradan dolandırıp buradan çıkarıp en son videonun konusuna girip 2 saatte videonun konusunu anlatanlardan değilim. Siz sıkılmayın yeter. Beni izleyin, sıkılmayın. Bir de abone olun ya. Neyse. Yorum yazmayı unutmayın dediğim gibi, eğer Clash of Clans videoları gelmesini istiyorsanız yorum yazın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.
Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the foot.